Paşabahçe'deki eski tekel fabrikasının arazisi Aziz Torunlar'ın oldu. Boğaz'ın incisini satın alan torunlar Başbakan Erdoğan'ın İmam Hatip'ten arkadaşı.
Canım benim, canlarım.
9 ay oldu.
İstanbul Paşabahçe'deki eski tekel fabrikası 355 milyon liraya Aziz Torunlar'a satıldı.
Canlarım benim.
Beykoz'daki Paşabahçe mahallesinde Tekel'e ait eski içki fabrikasında bulunan taşınmazlar ve üzerindeki binaların satışıyla iskele rıhtım ve dolgu alanı 49 yıllığına verildi.
Şuna bak, aslanlar gibi duruyor.
Yatırımcılar arasında
Hay bakışını seveyim senin.
Boğaz'ın incisini alan Torunlar ailesi ticarete yıllar önce çay ocağıyla başladı. Şirketin patronu Aziz Torun, Başbakan Tayyip Erdoğan'ın İmam Hatip'ten arkadaşı.
Vahiy gelmiş yani.
AKP'li belediyelerden aldığı gıda ihaleleriyle büyüdü. İnşaat ve arazi işine girdi. Son olarak da Paşabahçe arazisini 355 milyon liraya ihaleyle aldı.
Canlarım benim.
Torunlara danışmanlık hizmeti veren şirketin sahibi Abdullah Demiröz de TMSF'nin 2 numarası.
ortaya koyduğumuz.
Hazreti Muhammed'in hayatını ezbere biliyor demek ki.
Sayın seyirciler.